Neden kimse gelmiyor buraya? Hepsi Kabe'ye gidiyor demek. Ordumu toplayın, Kabe'yi yerle bir edeceğim. Develerimi görüver Ebrehe. <laughs> İhtiyar adam, sen ciddi misin? <laughs> Kabe'nin onu koruyacak bir sahibi var. Develerimi geri istiyorum. Ona develerini verin ve Kabe'ye saldırın. Kalk! Seni tembel, sana saldır diyorum. Kalkın, daha ne bekliyorsunuz? Eyvah! Bu kuşlar da neyin nesi? Bizi taşlıyorlar.